Gittiğin günden beri
Hanımefendi. Ha.
paylaşacağız zaman.
Evet, kim atmayacağım.
Hatice bana kek yapıyor.
Oğlum benim kollarım var, atma.
Git giyin gel. Allah Allah.
Al. Benim kollarım var.
Bilmek istemiyorum. Bu çok.
Hatice bana kek yapıyor. Nasıl?
Ben bir bardak katmıyorum.
Oğlum ben zaten doldurmuştum bile. Sen niye doldurdun onu ya?
Dur dur.
Dedim bu az kattı.
Geri zekalı.
Her tarafını sabah yumurtaya kullanırlar.
Bir bardak su.
Kalmasın, geç onu. Onunla daha süt koyacağız. Elime yağ geldi.
Birazcık hayır, dibini alacağız ya. Abi ikiniz bir insana demiyorsunuz. <laughs> Vallahi kafam.
<laughs> Bunun yüzünden. Her şeyi karıştırıyor. Bir de hiçbir şey yerine koymuyor.
Beni ilgilendirmiyor. Ben almadım onu. Bir buçuk olsun mu?
Sen de gel videoda çık. Hayır bir.
Tarçın bulacağım.
Olsun birazcık artsın.
Un. O Allah'ın emri. Ama dur şunu atacağım. Cevizimiz var mı?
Var ama kırmak lazım.
Kalsın o zaman. Kim uğraşacak onunla?
Değil mi? Bence de kim uğraşacak onunla?
Ah. Tarçın.
Çok atmayayım. Bilal abi karaciğer gibi sevmiyor. Bu tarçın bir tık rengini değiştirir.
Evet. Tadını, kokusunu biraz alsın yeter.
Yeter herhalde.
Biraz ben karıştırayım bari.
Yeter ya. Az daha ya.
<laughs> Az daha az daha. Ne koyacak ama?
Bilal abi yiyemeyecek.
Allah.
Sen nasıl bir vizyona sahip?
Bu gerçekten artık.
Nasıl geçiyor?
Dört dört hepsini.
Allah Allah. Ben bu işin piri olmuşum. Bana diyorlar ki ne?
Hayır. Hatice yavaş yavaş koyuyor.
Kabartma tozunu getir de.
Tamam.
Niye? Benim bildiğim ilk önce un koyulur.
Beraber koyacağız.
Hayır. Ben kabartma tozu katıyorum.
<laughs> Hadi.
Bu benim tarifim.
Güzel oldu.
Beni bende.
Nedir?
Bence rengi okey. Bilal abi yer herhalde.
Yani. Yer.
Bir zahmet yani.
Hadi sen vanilya iki tane atsana.
Olsun. İki vanilya, iki kabartma tozu. 2 dakika olmuş he. Hani biz onu parça parça yapacaktık? Aman ya, YouTube açarız. Anı kalır.
Çok fazla.
Benim hesabım gizli.
Lan birini bana verin bari.
O da var.
Ben mi izleyeceğim?
Evet.
Ben izlerim.
Sadece ben mi izleyeceğim?
Hatice ben izlerim.
Bir sen
Ben izlerim.
Allah'ın enayisi eline döktü ya.
bu yaptı.
Ben yapmadım.
Sen yaptın.
Hatice.
Ay ağzıma şekeri doldu. Çok güzel. Oh.
Güzel.
Hadi koysana artık, seni bekliyorum.
Dur, ham maddeleri koyduk şimdi. Yumurta, süt, yağ, şeker.
Koymadık.
Okey, tamam.
Okey.
Dönüşü yok, beraberce ayrılmaya.
Karar verdik ayrılmaya.
Alışmalı arkadaşça yolları ayırmaya.
Ayırmaya.
Şimdi artık gözyaşları
Hatice yuh bak şurada.
Ya bir dur, ben onu ayarlarım. Kalk şuradan ya. Dök artık.
Kendimiz sarmaya. Şimdi artık
Şarkı değiştirsene. Bir tane şarkı benden bana gelsin ya.
Çekil, ben açmak istiyorum.
Hayır.
Hatice pislik.
<laughs> Enayi. Aa.
Şöyle yapınca kayıyor bu arada.
Ha, benim telefon öyle değil.
Gerçeği görmeliyiz, başka çaresi yok.
Kaymıyormuş. Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı.
Senin sesini bakmamız lazım. Durun.
Elim kötü.
Sezen Aksu.
Oho, afiyet.
Elim kötü.
Az daha yoğurt diyorum şey işte adını unuttuğum şeyden.
Gel. Gel buraya, gel buraya, gel.
Az daha un. Aa.
Uzan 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 uzan. Ha, tamam, kapattım.
<laughs> Yerim kendi kendimi.
Bu şarkı benden o zaman.
Niye listemizi bozdun şu an? Biz overthink yapıyorduk.
Ben de diyorum o şarkı yapalım.
<laughs> Değil mi? Benim şarkı listesinden böyle şeyler gelmez. Az daha un. Güzel güzel.
Nerede?
Kapıyı kapatsanız da insanlara konser veriyoruz öbür odada.
Tamam.
Sen hiç videoda çıkmadın bu arada.
Ne yapayım, her şeye ben koşturuyorum ya.
<laughs> Ah! Kırselerle yürüyoruz.
Kim açtı lan bunu?
Şu. Bir dakika. Ben şu an... Al şu telefonu.
Kesersin. Videoyu. Saçmalama.
Kim kesecek onu? Benim öyle yeteneklerim yok.
Çok güzel.
Bu da onu yiyor sanki he.
Hakikaten ha.
Ye ye aa. Ama havucun suyunu sıkmadım.
Şarkı söyle hadi, bir tane şarkı söyle.
Ama geçen de sıkmamıştım, daha güzel olmuştu.
Ferdi Tayfur açalım ya.
Hayır be, ne depresyon depresyon. Ah, çok ayıp.
Ya ama kim verdi bunun eline bu telefonu?
Sabahçı kahvesi çok güzel.
Ver lan. Ver telefonu.
<laughs>
<laughs> Ben kendiminkini açarım. Aa, cebimdeymiş benimki.
Hayır ya, hep bütün sesler birbirine karışıyor. Çok ayıp.
Hayır salak.
Şeye getirin.
Tepsiyi getir ya.
Abi bu bunu yiyor.
Vallahi. Ya tepsiyi getir.
Un ver az daha. Şeye döndü. Un koy hakka, su koy hakka.
Tepsi zaten burada.
Oha, tepsi yok.
Kalk yıka.
Ama tepsinin nerede olduğunu bilsem yıkayacağım.
Makineye bak, belki makinededir.
Ha, tepsim orası.
Oğlum altındaydı. Bak.
Tamam iyi, bir daha bir şey katmam ben buna.
Benim. Senin ağzına
6,5 dakika olmuş.
Ah. Tepsi nerede lan?
Demek ki 6 dakikada bir kek yapılabiliyormuş.
Ha?
Tabii ki.
Ama Marifet bunu pişirmekte şu an.
Hatice.
Ne diyorsun?
Tepsi nerede?
<laughs> Sizin eviniz burası.
Aa. Bizim evimiz. Bizim evimiz de tepsi nerede?
Ay ne bilgisi var lan?
Lan koca tepsi buradaydı ya.
Diğer yere mi?
Bak bakayım ucundan serçe parmağından şeyine.
Ben bakacağım.
Ya.
Ben yaptım.
Oo, çok güzel.
<laughs> Ben yaptım.
Güzel.
Tamam. Tarçın okey mi?
Okey.
Tamam.
Fazlası zarar.
Fazlası bize değil de babana zarar. Şey mi yapsak? Krema pişirip Heyday'deki havuçlu kremalı keki mi yapsak?
Maalesef krema yok.
Zaten ben kendim riske atamam denemediğim tarife.
Ama muhallebi olabilir.
Aa, hayır gerek yok. Bilal abi der ki bir şey gördüm.
Bir tane keseriz.
Ne?
Bir tane keseriz dilimi veririz öyle.
Ay biz yemin ediyorum kör olmuşuz.
Tamam, kapatalım artık, bitti.
Ama şeyimiz yok.
Lan kör olmuşuz. Biz tepsi burada.
Bir dakika. Tepsi. <laughs> Hira. Tepsi. Neyse bitti. Kek yaptık. Havuçlu. Pişmiş halde atarım.